Bu şiiri ben çok e, sevgili e, arkadaşım Dicle'ye armağan etmek istiyorum. Çünkü o sesini ve şiirleri özlemiş, soluğumuzu özlemiş. Ona armağan olarak gelsin. E, gözlerin gözlerime değince felaketin olurdu, ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi bir oğlan ipince, hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşımda görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketin olurdu, ağlardım. Ne vakit Maçka'dan geçsem limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuşlar gibi gülerdi. Bir rüzgar aklımı alırdı. Sessizce bir cigara yakardım. Kirpiklerini eğerdin, bakardın. Üşürdüm, içim ürperirdi. Felaketin olurdu, ağlardım. Felaketin olurdu, ağlardım.